Allah'ın emrinden çıktın diyor. Öbürü kalkıyor terlik atıyor. Şeytana maskaralık. Sen de terlik atıp şeytana gülüyor. gülüyor. <gülüyor> terlik, terlik, atıyor. Ya şeytan senin terliğinden <laughs> etkilenmez ki ya. Sen Allah'ın dediğini yap. Sen... Tövbenin affettiremeyeceğim şey yok. Ya 90 senelik kaşerlenmiş gavur olsa diyoruz. Bir kelime-i adam tertemiz oluyor da. Bu 40 senelik Müslüman zaten 80 senelik. Niye bu af olmayacak ya? Gavura özel muamele mi var? Müslümana niye affetmiyoruz yani? Tabi Allah. Tabii peri diyorsun cinin dişisi işte. Öyle mi? E, peri dediğin. Bir de hanımının yanında gelir adam. E, peri isim var ya. E, adam kalkıyor ikide bir her gece banyoya. Hanım diyor olan bir, bir, şey yaptığımız yok. Ne bu sen sudan çıkmıyorsun ya. <laughs> Halbuki peri geliyor. Adam musallat olmuş canı çıktı ya böyle insanlar var. Diyorum zaten cehennem çok pahalı, cennetle dava gelen yok diyorum yani. Cehennem hiç kişi para, kumarı para, zinası para, şusu para, buzu para, namaz kaç para. Barbie bebeklerden uzak durun bilmem ne, tahrik eder, kadına benziyor bilmem ne falan filan. Adam damacanaya tecavüz etti. E o Şimdi yani, şişme şeyler varmış. Mütefe, şişme şey var, maydolar, dam maydolar, su damacanası su hocam, su damacanası. Su, su damacanası. Şimdi zaten İslam'da bakıştaki haramlığın ölçüsü şehvetle bakış haram. Kimin aklına gelir hocam şeye bakıyor. Işte sana... zaten işte o zaman damacanaya da bakmak aram oluyor. <laughs> Üstadımız öyle derdi. Duvara bakıp da kötü bir şeye bakacaksan gözünü kapa derdi. Yani kötü nazarla bakacaksan duvara da baksana aynı kadına da bak. Cennette mesela millet birbirini tanıyacak mı? Arkadaşımı gördüm. Oo, tanımaz olur mu? Herkes birbirini tanıyacak. Mesela, mesela çocuğumuzu göreceğiz orada. İhvanen ala sürurin mütekabilin. Kardeşler halde. Hatta şunu diyor. Eğer ki çok sevdiğin biri cehenneme düşmüşse kafir öldü. Cennete girme ihtimali yok. Cennetle cehennem arasında da irtibat bazen görüntü var ama bu sefer adamı cennette üzmesin diye çocuğu cehennemdeyse çocuğunun şeklinde aynı çocuğu bildiği birini yaratacak. Aa, Ta o onlar hiç, bilmeyecek diyor çocuğum cehennemde. Ama bu sahtekarlık. Estağfurullah öyle olur şimdi, mu öyle? Ama bu hakikaten doğru değil ama ya. Ama seni üzmemek için ne yapalım çocuğun Ta cehennemi hak Ha. Hayır sen kandırmak <laughs> değil Seni sevindirmek için kandırıyor. Ne yapsın şimdi? Şimdi birisi Bir şöyle senin... soruyor. Diyor ki Perilerle evlenmek istiyorum, nasıl evlenebilirim? Murat olabilir mi böyle bir şey? Periyle evlenmek istiyormuş. Ya adam musallat olan nasıl kurtulacağım diye uğraşıyor. Ne, <laughs> evlenmek istiyor? bulamadı memlekette. <laughs> Allah Allah. Niye uğraşıyor ki öyle? Memleket dolu ya. Bizim gibiler nedir? Bizim gibiler ancak Allah'a güvendim der ama ondan sonra da bir avukat geldiği zaman çok <laughs> tabii evet. Nerede kaldın ya beni attılar ne daha daha Değil mi? Ben şimdi Hapishaneye attıkları vakitte beni ben bu işi anlamıyorum tabi. Hasbi Allah diyorum ama içimden de ne diyorum? E bu kadar cemaatimiz var. Bu kadar sevenimiz var. Bu kadar tanıyanımız var. Bu kadar çevremiz var. E biri gelir çıkarır herhalde. Aa gelen yok ki gelen yani kimseye sokmuyorlar ki. Ne avukat çöküyor ne bir şey çöküyor. O zaman en büyük bir ordinalist profesör var. İsmini söylemeyeyim şimdi vefat etti. Ona dediler 10 on bin dolar verelim sana. Bir bilir kişi raporu ver. Bu hoca ne yapmış? Yani bilir kişi raporu mahkemeye verdi. O zaman degemeler zamanı. Dediler ki bir bilir kişi raporu ver. O da ordinalis anayasayı yazanların hocası yani. Sen de bir bilir kişi raporu ver. Adam zaten bir şey yapmamış ki. Vaz etmiş. E ne olacak hanım uçursun? Adam da dedi ki bunun kararı dedi çok derin yerlerden verilmiş. Buna bilir kişi raporu para etmez. Alın parayı geri dedi. Şimdi bu haberler bana geldi, geldi, geldi. Ne anladım? Ahmet sen yatıcısın. <laughs> Kıpırdanma. Çevre, mevre sökmez. Allah karar vermiş, yatacaksın ya. Bu sefer biz hasbi Allah'a nasıl okumaya başladık? Evvelden beri hasbi Allah çekiyoruz ama Ya Rabbi bir sen kaldın. <laughs> bu benim başıma geldi. Ben 400 küsur gün yaptım. 400 küsür gün, 3 ay, 4 ayda tek yattım. Ondan sonra öbüründe de tek yatmadım ama birini verdiler, keşke yalnız kalsaydım. <laughs> o da başıma bela oldu. Ama velakin mesele nedir? Hasbiyallah değil mi kardeşim? O sen avukat beni çıkarır, ne yapmışım ki? 3 ay sonra çıkarım, 5 ay sonra çıkarım. Kanun değişti. Ben içerideyken, 312 değişti, Avrupa Birliği'ne uyarlandı. Kesinlikle çıkmam lazım. Çünkü bu sefer konuşma değil de eyleme dönüşürse suç oluyor madde gel. E bende bir eylem yokmuş şey yok. Kimse de sokağa çıkmamış, bir şey yapmamış. Bu sefer de kesin çıkarız. Bu sefer bir daha mahkemeye müracaat ediyoruz ki yeni kanuna göre beni bir daha yargılayın falan. Lan bandırmadan canım 16 saatte kelepçeli geliyoruz. Şişelere bizi işletiyorlar. Tuvalet yok, abdest yok. Ya biz namaz adamıyız. Ondan sonra e bir daha gideceğiz 16 saat. Geldik mahkemeye boşuna. Niye? Devam. Bu kanun değişti. Sana değişmedi diyor. <laughs> ya kardeşim yani ne lüzumu vardı biz bir daha mahkeme açtık ki Fuzuli ya. Bir daha o kadar gittik geldik canımız çıktı. Çok sıkıntı. 400-500 şeker, şeker ölçme cihazımız yok. Efendim ilacımız yok. Doktora çıkarmayız bir şey olamayız. Adam şimdi girmiş bir senedir yatıyor. Ne diyor? Gözümden diyor hastayım diyor. Bir senedir gözünde ne var ya? Biz orada hakikaten hasta olduğumuzda hiç. Ha şimdi ama ne zaman böyle, kanun değişti, bundan kurtarabilirim. Şu şöyle oldu, bundan kurtarabilirim. Yeni bir imkan da oldu. O hasbi Allah'ta işte o zaman adam kazip oluyor, yalancı oluyor. Ama ne zaman ki, Ya Rabbi senden başka bütün kapılar kapandı. İki üç kişi var, oku bakayım. Birisi demez mi? Ne dedi? İnna Hızlı hızlı oku. şani şâni'e kevvelet. Etme kardeşim. Öbürü kulfü ve Allah'a Allah'ım Ya ya Resulallah Türk sineması mı bu ya? Ne kulfüsü ya? Siz bunları sinemalarda mı tarak, fiş gö, kem gözlere şiş? Oradan mı öğreniyorsunuz elem tara keyfiyi siz? hoca önüne diz çökmez misiniz? Siz talim tecrübe okumuyor musunuz? Siz namaz kılacak kadar kıraat yapmadan nasıl yaşıyorsunuz? Bir de müzik koyuyor. E şimdi namazın ortasında başlıyor. Bir oyun havası millet az kalsın safta şey edecek dönecek ya. <laughs> yani bu, bu şekilde de olmaz ki insanları uzun bozacak <laughs> yani. Çünkü birini kaldırmış şey. Gece uyutmuş uykuyu bastırmış. Sabah olmuş adam caz namazı kaçırmış. Büyük devliye de ama uykuda. Uykuda mazursun. Yani azap yok uykuda kaçtırdıysan. Ama saati kurup da kapattıysan falan <laughs> o ayrı devam. Tabii kalkman lazım. <laughs> ondan sonra duymadım numaraları yapmamak lazım e, ışığı açmadan tuvalete gidiyor hiç uyanmadım uyku arası gittim geldim hesabı yapıyor. bir gün namaz vakti uyanmış yani onları mevla görüyor o, o hesaplar evet, olsa, o hileler Allah sökme kandıramaz, o hileler Bayağı bir uğraşmak lazım cehenneme girmek için yani ben diyorum zaten cehennem çok pahalı Cennet dava gelen yok diyorum yani cehennem içkisi para kumarı para zinası para şusu para buzu para namaz kaç para yani cehenneme girmek özel çaba ister cennete normal girer zaten bak şimdi zaten. müezzinin biri ölürken Getirin şu Kur'an'ı dedi, millet tezahüründen müezzin kıyamete kadar ezan okumuş. Efendim ömür boyu diyemek istiyorum. E şimdi tabii ki son nefeste adam ne güzel gidecek. Bir de bak ben bu kitaba küfür ettim dedi öldü. Bu eski kitaplarda yazıyor. Bir araştırdılar ve minareden erken çıkarmış, karı kız kollarmış. E şimdi sen bunu kapıda kollamak başka da minarede kollarsan bu karı kızı bu iş değişir. Geçen <laughs> <Değil> gün <laughs> de siz dediniz ki... E ben bir yüzme sünneti yapayım bari başka da bir hayrım yok. Ben dedim ki belki de ne hayırlarınız var dedim. <laughs> Şimdi Allah, Allah ne bileyim ben. Belki bir Yüzme bir... sünneti. <laughs> yok ya, geldin ya... dedim mi o gün ya. Ne tutuyor bir. Konu oldu. Yani herkes onu tartışıyor şimdi. Ama Müzme tartışacak sünneti. bir şey yok ki Süleyman Ateş demiş ki işte efendim israftır su, su israfıdır, zayiatır. Ne öyle bir şey var ya? Camışlar bu kadar suya giriyor da çamurlar israf olmuyor. Bana mı israf olacak? Şaka. <laughs> <laughs> İcadi bir, bir, bir milyar dolarlık bir mal varlığı olduğu söyleniyor. Ya yalan. Bunu ispat etsin. Ne nasıl olabilir cemaatin bir milyar. Şimdi Yüz bin kişi burada toplandı. Bu yüz bin kişinin bütün mal varlığını gayrimenkul, menkul, menkul gayrimenkul topladık. Bir milyar dolar çıktı. Adam herkesin kendini de adama ver desen e, cemaatı bırakır. <laughs> cemaatı bırakır. Bırakır mı? Tabii bırakır. <laughs> arabayı kapıda bırakacak hali yok ya. Hayırını arabayı bırakır? E, besmelesiz, e, besmelesiz yer sen diyor. O da seninle beraber yer diyor. On sonra yiyorum yiyorum doymuyorum dersin diyor. E, niye o da yiyor diyor. Ortak oluyor. <laughs> Hadiste Sözü çok var. Doymuyoruz. <laughs> Hadis-i şerifte var. Galiba o yüzden doymuyoruz. <laughs> çok hadis var. Yani daha da değişik işleri var. Hangi zevkte olursa olsun. Allah'ın adından başlarsan ortak olmaz diyor. Her Yoksa işte. ortak. Bismillah ortasında desen kusturursun diyor. Ama zevk için kusturayım diyorsan ortasında de ama yani başında demek daha iyi yani. <laughs> Cehennemden en son çıkacak adam diyor. Şöyle soruyor ona. Udhul böyle ki dünya mira. Dünyanın on misli versem yeter mi diyor. Bu da zannediyor ki sona kalan tona kalır. Hiç yer yok nereye sıkışacağız diye. Şimdi diyor ki kafayı yiyor. Çok panikliyor. Bu hadis de aynen geçiyor. Diyor ki <laughs> eteste hezubi ve ente rabbul alemin diyor. Alemlerin Rabbisin benle dalga mı geçiyorsun diyor. diyor Bizim efendi derdi ki zaten derdi bu onun için son, en son bu çıktı derdi. Allah dalga geçer. <laughs> Şimdi derdi. mesela günde 24 bin nefes alıyoruz. İli i̇çeri giren dışarı çıkan bir sayarsan. Hayır sayarsan 48 bine gidiyor. Normal nefes alan astım bastımsa başka. Şimdi bu kadar bir nefesin e, alırken kimse yorulmuyor. Uyurken bile canım çıktı nefes almaktan diyen yok yani. <laughs> ha şimdi e, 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 fakat e, zikirde öyle değil. 300 Allah de diyorsun. Adamın uykusu gelmeye başlıyor. Hiç uykusu gelmeyenlere tavsiye ediyorum. Ya bir Kur'an okusun. ya bin Allah desin. Kesin uyur. Şeytan hemen geliyor, adam <laughs> Adamca uyuyamıyorum 20 senedir. Kardeşim filmler seni uyutur mu o filmden? O filme şeytan seni dolaştırıyor. E sen bir zikir yapmaya bak bakalım Bu, nasıl uyursun. Bazı hocalarınız size burayı anlatmıyor. Bunlar hadisleri hepten uydurmaya sokuyor. Hangi hocalar? Bazı hocalar sizin konuştuğunuz. Yaşar Hoca'yı kastediyor. Bilmiyorum onun da hepsini inkar ediyor. O işine geleni alır. İşine gelen Hürrettin Nasih'inde bile olsa alır. İşine gelmeyen Buhari'nde de olsa almaz. Orada bir ayıklama mekanizması. pirinç... Taşlı pirinç olsa ayıklama gibi almış eline. İşine uydu mu bak o kadından bir imam olmuş diye bir rivayet biliyor. Hiçbir kitapta yok. O bir tane zayıf kitapta bulmuş onu onu tutturmuş, devam bunu söylüyor. Bir evet. Bir de arabanız var. Yok o ev de benim değil. Kimin? Eşimin. Eşinizin üstüne. <laughs> benim hiçbir, ben şu anda tabii ortada kalsam camiye giderim yani benim için sorun yok. Orada <laughs> yani, kalsam camiye gidelim. mekana niye gidiyorsun zamanı bozuyorsan? Ya bu işin zamanı mekanı vardır, Had zaman ve mekanlı ibadettir. Zamana mekana uyuyorsan uy, uyumuyorsan oraya zahmet ettin, boşuna gidiyorsun. Bizim orada da direk var. Yapayım sana aynı, gel at. Yani olmak için. Ben kimsenin bulamadığını buldum. 1400 senedir hiçbir kitapta olmayan, hiçbir kitapta olmayanı bulduysan demek uydurdu. Ama <laughs> tövbe büyük günahlarıyla affettiriyor sonunda. Tövbe tabi. Tövbenin affettiremeyeceği bir şey yok. Ya 90 senelik kaşellenmiş gavur olsa diyoruz. Bir kelime-i şehadetle adam tertemiz oluyor da. Bu 40 senelik Müslüman zaten, 80 senelik. Niye bu laf olmayacak ya? Gavura özel muamele mi var? Müslümana niye affetmiyoruz yani? Şeytana attığın taşı şeytana Allah diyor ki... Şu kadar nottan büyük şu kadar taş atacaksın. Niye o zaman zaten öbür adamın gözlüğünü kırıyorsun kafasına geliyor. Taşın boyutu bu. Sen kalksan daha fazla olsun diye koca kaya atsan şeytan gülüyor. Allah'ın emrinden çıktın diyor. Öbürü kalkıyor terlik atıyor. Şeytana maskaralık. Sen de terlik atıyor şeytana <gülüyor>, gülüyor. gülüyor. terlik atıyor. Terlik atıyor. Ya şeytan senin terliğinden <laughs> etkilenmez ki ya. Sen Allah'ın dediğini <laughs> yapacaksın. <laughs> ne demek? Ne demek? Ne demek? Tek etek kalmak demek. Halvet. Yani teheccüd namazı. Riya karışmayacak. Kimse görmediği zaman da uykundan kalkacaksın hava atmak yok yani. Öbüründe seni de kaldırıyorum kalk diye çünkü uyuma gafil adam hareketleri yok. <laughs> Kendin efendim çünkü adam budur yani. Adam damacanaya tecavüz etti. E o tabii yani, şişme şeyler varmış işte. Şişme, şişme maydons, şey var. Maydons, dam, maydons. su damacanası su hocam su damacanası. Mi? Su, su damacanası. Şimdi zaten İslam'da bakıştaki haramlığın ölçüsü şehvetle bakış haram. Kimin aklına gelir hocam şeye bakacağız. Adı, işte, zaten işte o zaman damacanaya da bakmak haram oluyor. Üstadımız öyle derdi. Duvara bakıp da kötü bir şeye bakacaksan gözünü kapa derdi. Yani kötü nazarla bakacaksan duvara da baksana aynı hani kadına da baksana. Yani nazar şehvetle kayıtlanmış. <laughs> <Duvarını da baksana. gülüyor> Şimdi İsa Aleyhisselam ikinci kaç semada diyor. Hadis inne ölem yamut ölmedi diyor. Kıyametten önce dönecek bu kadar sayı hadis var. Melek kisvetine kondu. Kanatlar var tamam ama ölüm tatmadı. Sonra ölecek. Bu kesin ne? hadis. İsa Aleyhisselam. İkinci kat semada. Lütfen şeye bakın, yoruma bakın. Bu mütemadir hadistir. Dolu hadis yoldan geliyor. Diyor ki, oksijen yok diyor. Nasıl yaşayacak <laughs> ya? Kim söyledi bunu? Süleyman Ateş. Ya sen ikinci kat semada oksijen yok diye bir yorum getirirsen... ...zaten bunun adı ne cennet var ne cehennem var. Cennette nerede oksijen? Cennet nerede diyoruz? E bu nasıl bir <laughs> iştirmek? Dokuz kere okusun, ya latif ya Kabir çeksin, uyusun. Ne isterse onu görür. Allah Allah. Evet efendim. <laughs> ben görüyorum mesela. Siz ne görmek istiyorsunuz? E ne görmek istiyorum? Başıma bir iş gelecek. Şimdi teke teke çıkayım mı diye bakıyorum. İşte iyi çıkıyor. Suya giriyorum ırmağa falan geliyorum yani. Şimdi, Allah Allah. Yani sorup geldiniz yani. E sorup geliyorum canım Allah Allah. Bazısı da var mübarek sabah olur zaten uykuya vakit kalmaz. O kadar okuduktan sonra ne göreceksin yani zaten. <gülüyor> <gülüyor> Onları hiç yapamıyoruz yani. Değil mi? Burada yaratan ancak Allah. Burada İsnad-ı mecazi var. İsnad-ı mecazi var. Ama burada şart şu o is, arayıcı koyduğun kişinin Allah indinde mertebesi olduğun sabit olması lazım. Önüne gelen yatır katır meselesi hı, olmayacak. Hı. Hani onu anlattık mı burada? Hayır. E, bir türbe... Ben biliyorum ama anlatın onu siz. E i̇şte bir türbede orada işte efendim adam e, bir türbe tayin etmiş. Biri de ona hizmet ederken bayağı hizmet etmiş senelerce falan. Gelen giden bağış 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 bağış. Ondan sonra efendim bu çocuk da diyor çok yoruldum ettim diyor. Ben diyor ayrılacağım. İyi diyor. diyor bu kadar da emeğim vardı bir merkepte sana vereyim. Veriyor ona bir merkep. O da efendim gidiyor merkebiyle yolda gidiyor. Merkep ölüyor. Öldüğü yerde de çok üzülüyor falan. Onu orada gömüyor da merkep. Eskiden at mezarları bile var.